İşte. Menemeni kurtarmaya başlamadan önce eğer şu hızlı gitme olayının nasıl yapıldığını merak ediyorsanız videonun sonunda anlatıyorum. İzlersiniz oradan işte ya. Şimdi Menemeni kurtarmak için burada astronot zırhım, bir şeylerle karşılaşırsam diye bir tane mızrağım. Burada uzaydan geri dönmek için içinde materyallerim olan şalkır kutum ve bir tane de minecart'ım var. Bunların hepsini alıyorum. Bu zırhı giymem gerekiyor tabii ki de. Uy, yakışıklı oldum ha. Tabii şu an yeni snapshot'ta olduğum için C'ye basamıyorum. O da ayrı bir güzelliği. Şimdi bunu buraya koyuyorum ve bu butona basıp buna bindikten sonra Menemen'i kurtarmaya olan yolculuğum başlıyor. Hadi gidip Menemen'i kurtaralım. Senin için geliyorum Menemen. Adamım, kurtulacaksın. Bizim için topladığın o bilgileri elde edeceğiz. Wow. Tam bu çok cringe'ti. Evet, şu an artık iniş yapmak üzereyiz. Evet de benim oradaki suyu atlamam gerekiyor. Tamamdır ama ayda su var. H L A videosuna hoş geldiniz. Tamamdır, şimdi şunu alacağım hemen ve Menemen'i aramaya koyulacağım. Neredesin Menemen? Menemen'i bir an önce bulmam lazım burada. Ay'a geldik. Evet. Menemen, Allah Allah, işe bak ya. Menemen buradasın Menemen. Menemen, sonunda seni buldum adamım. Nasıl nefes aldığını sorgulamayın, adam buraya vagonla geldi. Evet, şimdi Menemen'i buradaki mükemmel malzemeler sayesinde buradan götüreceğiz. Şimdi hemen şunları alıyorum. Burayı düzenliyorum. Gel bakalım buraya Menemen. Ben hiç hazır değilim. Evet, hiç hazır değilim. <laughs> Şimdi şu taraftan düştük. O yüzden şu tarafa şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Şuradan hemen şu şekilde. Ben geri zekalı mıyım? Niye bir tane bundan getirmişim? Harbi malım ya. Evet Menemen, kurtulacaksın Menemen. Evet. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Lever'ı buraya koyuyoruz. Sonrasında bak, bunu kırdığınız zaman bu böyle fırlıyormuş gibi oluyor. Bunu buraya koymayın sakın yaparken siz. Sonrasında buraya dört tane blok koyuyoruz. Bu sefer minik ergonomik bir halini yapacağım. Sonrasında buraları kırıyoruz. Buralara bunları yerleştirip son olarak bunları yerleştirdiğimiz zaman mükemmel bir şey oluyor. Şimdi bunu açacağız. Ha, tamam, açtık. Bunu alabilir miyim kısa bir süreliğine yapayım? Evet. Şimdi gel bakalım Menemen.
Evet MENEMEN. Artık uzaya dönüyorsun adamım. Uzaya dönmüyorsun, dünyaya dönüyorsun. Hemen. Evet. MENEMEN hızlıca dönmeye başladı da biraz hızlı dönüyorsun sanki MENEMEN. MENEMEN kendine gel. MENEMEN. O zaman dünyada görüşürüz. Biraz daha hızlı gitti sanırım geçenki seferden. Şimdi sırada ben varım. Evet. Gidiyoruz. Evet, sonunda dört saat daha bitti. Dünyaya düşmeye başladım da Allah Allah. Yine hadi. Oha, bunu cidden ben ayarlamadım. Bu kadar yakın olacağını tahmin etmiyordum. Evet. Birazcık se- sepme olmuş sanırım ama bence MENEMEN orada bir yerlerdedir. Hemen Menemen'i bulmam lazım. Ve evet, MENEMEN işte buradasın adamım. Sonunda. Ben biraz uzağa düşmüşüm de sen direkt dibine düşmüşsün.